Şu anki balık bolluğu palamut. Aşırı derecede palamut balığı var. Yani şöyle diyebilirim, palamut balığı intihar ediyor. Yani böyle bir bolluk görülmedi. 2 senede zaten balık da yoktu. Kayıkçılar, gırgırlar hepsi hem giderlerini karşılayamıyordu hem de borç içindeydi. Onlara yaradı. Böyle devam ederse yani palamut balığı daha çok olur ama işte hamsi olmaz bu sefer de ya da istavrit olmaz. Palamut çok oldukça diğer balıklar olmuyor. Onları çünkü yediği için, kovaladığı için. Bir aksilik olmazsa böyle bir hafta, bir ay daha herhalde balıkçılık olacak. Ereğli merkezde biraz pahalı. Onun sebebi buradaki balıkların hepsi dışarı gönderiyor ama dışarılarda duyduğumuz kadarıyla ince balıklar işte 20-25 liralara kadar, iri balıklar 30 ile 40 arasında oynuyor. Burada da en fazla onlar işte 10 lira fark oluyor. O da balıkların hepsi arabalarla dışarı gittiği için.
Evet, 3 tane 100, 3 tane 100.
İçine alıyorum.
Buyurun, buyurun.
Palamutlar geçen haftaya göre 5'er 10'ar lira tanesinde fazlalık var, fiyatlar yükseldi. Yalnız yine de şöyle bir şey var dengeleyen. Dün balıklar 800 gram geliyorsa bugün 900 1 kilo geliyor. Yani fiyat artışı olsa da kendisi hani gramaj olarak yükseldiğinden dolayı aynı şekilde yani vatandaşa yine ucuz şekilde satılmakta. Büyük balıklar, yani kilo gelen balıklar yaklaşık 60 liraya gidiyor. Bir altı 50 liraya. Yani daha küçükler de var. 3 tane 100, 4 tane 100 olarak da satılmakta. 1 kilo balık 2,5 kilo etteki olan proteine eşdeğerdir. Aşağı yukarı 60 liraya verilen bir balıkta 3 kişilik bir aile etmektedir. O yüzden fiyatlar uygun yani. O çaparacı dediğimiz küçük olta balıkçılarıyla uzatma ve volüyle beraber orta ölçekli 10 metrelik kayıklarla tutulmakta. Bunların haricinde de gırgır diye tabir ettiğimiz büyük balıkçı gemiler var. Onlarla tutulmakta. Şimdi hava muhalefeti olduğu zaman küçük kayıkçılar denize çıkamıyor. Haliyle tutulan balığın %20'si, %10'u onlardan geliyordu. Yerel, mesela Ereğli bölgesinde, Zonguldak'ta veyahut da diğer kıyı kasabalarında kendi küçük kayıkçıların balıkları alınıp satılır ekseriyette. Tabii hava muhalefetinden dolayı çıkamadıkları zaman büyük teknelerin balığına iş düşüyor. O zaman da her tarafa yeterli olmayabiliyor. Şu anda yok ama trollerin gelmesini bekliyoruz. Mezgit'te Barbunya'da gelecek.
Sular tazeciler. Buyurun.